Bugün ocağımızda somun değil, sohbet pişer. Kokusunu alan gelmiş. Bu alemdeki birçok nesne Kur'an-ı Kerim'de geçer. Bina olarak ise geçen tek şey Kabe'dir. Peki nasıl geçer bu Kâbe-i Muazzama? Bir vakit İbrahim Aleyhisselam bir emr aldı. Ve bunu oğlu İsmail Aleyhisselam'a dedi. Ona dedi ki, evladım, Allahu Teala bana bir şey emretti. İsmail Aleyhisselam ne olduğunu bile sormadan şeksiz şüphesiz Rabbin ne emreder ise yerine getir babacığım dedi. İşte öyle bir itimat. Bu mesele için İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'den yardım istedi. İsmail de tamam dedi. Ne diyecek? Bir tepenin başına gelirler. Dik bir tepe. İbrahim Aleyhisselam dönüp İsmail Aleyhisselam'a Allahu Teala bana burada bir bina inşa etmemi emretti dedi. İşte o vakit başladı Kâbe-i Şerif'in duvarlarının inşası. İsmail Aleyhisselam taşları taşıyordu sırtında o tepeye. Duvarlarını ise İbrahim Aleyhisselam örüyordu. Duvarlar bir insan boyunu geçende bir merdiven yaptılar ve örmeye devam ettiler. Gece demediler, gün demediler. Dediler ki, Rabbimiz yaptığımızı kabul buyurur. Şüphesiz sen hem işiten hem bilensin. Rabbimiz ikimizi de sana teslim olanlardan kıl. Soyumuzdan da sana teslim olan bir ümmet ver. Bize nasıl ibadet edeceğimizi göster. Tövbemizi kabul buyur. Çünkü tövbeleri daim kabul eden, merhametli olan sadece sensin. Rabbimiz içlerinden onlara senin ayetlerini okuyan, kitabı ve hikmeti öğreten, onları her kötülükten arıtan bir peygamber gönder. Doğrusu sen aziz ve hakimsin. Ve Kabe'nin inşaatını tamam etmek onlara nasip oldu.
Bayram Efendi, bu gece inşaata sen bakasın.
Zabiti yok mudur çarşının pazarının? Bana ne gerek?
Buralar sizin geldiğiniz yerlere benzemez. Oturup başım beklemek gerektir. Kerpiç merpiç demez götürürler.
Derviş, iş ile pirim. Hadi kolay gele.
Destur şeyhim.
Olur iş mi inşaat yama olmaklık?
Sana müstahak. Koca sarayı bırakan da düşünmedi mi başına gelecekleri? Şimdi şu haline bak.
Bir yola çıktım Bayram. Şikayetlenmekten başka ettiğin yoktur.
Sen kendini böyle avutasın.
Estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.